Evet, bugün bu görmüş olduğunuz kolyenin yapımını öğreteceğim. Çok şık bir kolye oluyor. Tasma kolye de yapabilirsiniz. Tasması da güzel. Ayak halhalı da yapabilirsiniz. Uzun yaparak da ben gibi uzun yuvarlak kolye de olabilir. Ben bugün beyaz, sarı ve lacivert kullandım. Çok güzel bir renk oluyor. Gene aynı şekilde yapacağız. Şimdi iki metre şöyle naylon ipim var. Naylon marka beyaz ipim var. Hemen iki metre kestim ipimden ve dört tane beyazla başlıyoruz. üç tane üç tane sarımız var. Bir beyaz, bir lacivert, beş tane de şöyle hemen dört tane beyazımız, üç tane sarımız, bir tane beyaz, bir tane lacivert, beş tane de beyazımızı aldıktan sonra aşağıya doğru indiriyoruz. Şöyle indirdikten sonra lacivertimizden aşağıdan yukarıya doğru şöyle geçiş yapıyoruz. Şimdi bir tane beyaz alıyorsunuz. İki tane sarı alarak beyazın altındaki sarı boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Evet, bu şekilde olduk. Şimdi üç tane beyazımızı alarak şöyle baştaki boncuğumuzun içinden geçerek normal bağlama işlemimizi düğüm atarak yapıyorsunuz. Evet, birkaç kere çıkmayacak şekilde Evet, şu kadar da ip bırakıyorsunuz yanda aparat takma yerimiz için. Evet, şu şekilde olduk. Evet, bu şekilde olduktan sonra hemen modelimize devam ediyoruz. dört tane beyaz alarak üç tane boncuğumuz var. Hemen şöyle üç tane beyazımız var. Ortasındaki boncuğumuza yukarıdan aşağıya geçiyoruz. Geçtikten sonra üç tane lacivert boncuğumuzu, şöyle üç tane lacivert boncuğumuzu, tekrar üç tane boncuğumuz var. Hemen ortadaki sarı boncuğumuzun içinden geçiyoruz. Şimdi dört tane sarı boncuğumuz var. Bir tane lacivertimiz var. Şöyle hemen ortadaki lacivertimizin içinden geçiyoruz. Evet. Bu şekilde oldu. Şimdi bir tane lacivert, iki tane de beyaz alıp şöyle yukarıda iki kalıyor. Hemen üçün ortasındaki boncuğumuzdan geçiyoruz. Şöyle dört tane boncuğumuz var. Tekrar şöyle üç boncuğumuzun şöyle üç boncuğumuzun ortasından dört tane boncuğumuzu geçiriyoruz.
Burada bir tane beyaz, iki tane sarı boncuğumuzu alarak lacivertin altındaki sarı boncuğumuzdan aşağıya doğru iniyoruz. Evet, bu şekilde olduk. Şimdi bir tane beyaz, bir lacivert, beş tane beyaz. Şöyle beş tane beyazımızı aldık. Evet, lacivert boncuğumuzdan bu şekilde çıktık. Bir tane beyazımız var. İki tane sarı boncuğumuz var. Hemen ortadaki şöyle ortadaki boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Tekrar üç tane şöyle tekrar üç tane beyaz boncuk alarak hemen ortadaki boncuğumuzdan geçtik. Tekrar dört tane beyaz, şöyle dört tane beyaz aldık. Hemen ortasındaki beyaz boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Daha sonra üç tane lacivert. Şöyle üç tane lacivert boncuğumuzu alıp tekrar ortadaki sarı boncuğumuzdan indik. Burada tekrar dört tane sarı, bir tane lacivert aldıktan sonra şöyle ortadaki ortadaki boncuğumuzdan geçiyoruz. Şimdi lacivert alıyoruz. Şöyle lacivert, Yani lacivert aldıktan sonra iki tane de beyaz alacağız. Şöyle bir lacivert, iki tane beyazla yukarıdaki boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. dört tane beyaz aldık. Tekrar ortadaki boncuğumuzdan aşağıya iniyoruz. Şimdi bir tane beyaz, iki tane sarı boncuğumuzu alarak lacivertin altındaki sarı boncuğumuzdan şu şekilde aşağıya iniyoruz. Burada bir tane beyaz, bir tane lacivert, beş tane beyaz boncuğumuz var. Şöyle indirip aşağıya, şöyle lacivert boncuğumuzdan yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi bir tane, bir tane beyaz, iki tane sarı alarak yukarıya geçtik. Şimdi üç tane beyazla üç tane beyaz aldık. Hemen ortadaki boncuğumuzdan geçtik. Evet, modele bu şekilde devam edilecek. Şöyle tekrar kaldığım yerden şöyle üç dört tane beyaz alıyorsunuz. Şöyle dört beyazı aldık. Hemen üçün ortasındaki boncuğumuza indik.
Daha sonra üç tane lacivert alarak şöyle ortadaki sarı boncuğumuzdan aşağıya iniyoruz. Şimdi bunu koyuyorum. Şöyle şöyle büyüttüm. Aynı şekilde devam edeceğiz. Kaldığımız yerden, öbürküne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen burada dört tane, şöyle dört tane sarı, bir tane lacivert boncuğumuzu alarak ortadaki boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Daha sonra bir tane lacivert, iki tane beyaz kum alarak şöyle evet bu şekilde geçtik. Tekrar dört tane dört tane beyaz aldım. Ortadaki boncuğumdan ortadaki boncuğumdan geçtim. Şimdi burada bir tane beyaz alıyorsunuz. İki tane sarı boncuk alarak lacivertin altındaki sarı boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Burada bir beyaz, bir lacivert, şöyle beş tane de boncuğumuzu alarak aşağıya indiriyoruz. Şöyle lacivert boncuğumuzun içinden Bir tane beyaz, iki tane sarıyla da hemen hemen ortadaki boncuğumuzdan şöyle üç tane beyaz boncuk aldım. Hemen şöyle üç tane boncuğumuz var. Hemen ortasındaki beyazdan dört tane boncuk alıp hemen ortadaki boncuğumuzdan geçiyoruz. Burada üç tane lacivertimiz var. Hemen üç tane lacivertimizi alarak sarı boncuğumuzdan, evet, bu şekilde geçiyoruz. Şimdi dört tane sarımız var. Bir tane lacivertimiz var. Hemen ortadaki lacivert boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Şöyle bir tane lacivert, iki, iki beyazla da beyaz boncuğumuzdan geçtik. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar şöyle dört tane beyaz alıyoruz. Hemen ortadaki boncuğumuzdan geçtik. Bir tane, bir tane beyaz, iki tane sarı boncuk alarak lacivertin altındaki sarı boncuğumuzdan geçtik. Şimdi burada bir tane beyaz, bir tane lacivert, beş tane beyaz boncuk alarak şöyle aşağıya indirdik. Şöyle lacivert boncuğumuzdan şöyle lacivert boncuğumuzdan indik. Burada bir tane beyaz, iki tane sarı boncuğum var. Hemen ortadaki sarı boncuğumdan yukarıya doğru çıkıyorum. üç tane beyaz alacağım. üç tane beyaz aldıktan sonra da hemen ortadaki boncuğumuzdan yukarıya çıkıyoruz. Evet, bu şekilde devam edebilirsiniz. Burada yuva yapımını öğreteceğim. Şöyle altı tane hatta beş tane olsun. beş tane boncuğumuzu alıp şöyle tam ortadaki şöyle ortadaki boncuğumuzdan geçtik. Şöyle alttaki bir taneden inelim. İndikten sonra tekrar karşıdaki iki beyazdan geçtim. Tekrar tekrar o yuvaya kadar geliyorsunuz. Yani iki geçmiş oluyoruz aslında. Şöyle geçtikten sonra Şöyle aşağıya doğru geçiş yapıyoruz. Şöyle şu iki beyazdan da geçelim. Aşağı doğru iğnenizi yürütün. Evet, burada şöyle tutarak ipinizi geçirdiniz. Orta ipten girdikten sonra hemen şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Bunu iki kere yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde geçin. Geçtikten sonra orta kısımdan şöyle geçtikten sonra tekrar bir boncuktan geçin. Tekrar edelim düğümü. Birkaç kere düğüm atabilirsiniz. Evet, bir tane de burada attıktan sonra iki boncuktan da geçtikten sonra hemen keselim. Ve bu işlemimizi de şu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu tarafta da ip koymuştuk. Hemen orayı da yapalım. Şöyle iğnemize geçirdikten sonra şöyle beş boncuk da bu tarafa alıp hemen üç tane kumumuz var. Evet, şu şekilde. Evet, o şekilde geçtim.
Evet, bu şekilde. Evet, çıktıktan sonra ipi az tuttuğum için şöyle şurada düğüm atacağım. Hemen arkadan gireceğim. Şu şekilde aynı yere denk getirin. Şöyle düğümümüzü attık. Daha sonra şöyle bir geçtim. Evet, bunu da burada dibinden keseyim. Evet, bu şekilde olduktan sonra hemen halkamızı açalım. Şöyle kararmayan papağanım var. Hemen yaptığımız yere şöyle geçirelim. Şöyle çıkmasın diye de şu şekilde ikiye katlayarak da şöyle tekrar şöyle ikili şekilde yaparsanız da çıkmasını engelleyebilirsiniz. Tekrar halkamızı açalım. Şöyle zincirim var. Hemen onu da bu taraftan şöyle tutayım. Hemen şöyle yaptıktan sonra şöyle ikisini bir katlayın. Sonra içinde düzeltme yapabiliyoruz.
Şöyle şu şekilde taktıktan sonra beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.